Merhaba arkadaşlar, Command-Q Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine her zamanki olduğumuz parktayız Burak'la birlikte, her zaman olduğu gibi. Burak beni hiçbir zaman bırakmıyor. Burak benim kameramanım. Hem kameramanım, hem yönetmenim, hem her şeyim Burak benim aslında.
Evet.
Ve bugün beraber açılış yapalım dedik. Beraber kameranın karşısında oturalım dedik. İlk önce sizlere teşekkür etmek istiyorum. İlk e, videomuza, yani iPhone S E'nin kutu açılımına tam dört bin izlenim gelmiş. Ve bu gerçekten gurur verici bir şey ve ilk videomuz olmasına rağmen. Ama bu videonun altına bir sürü soru geldi. Gerçekten bir sürü soru geldi. Ve bu soruları aslında cevaplamak istiyordum. Ama belki aklınızda veya kıyıda köşede kalmış sorularınız olabilir. Yani sizden isteğim, bu videonun altına sorularınızı yazın ve bir sonraki videoda sorularınızı cevaplayacağız Burak'la birlikte. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.